Merhaba arkadaşlar, Oyuna Kaçış kanalından herkese saygılar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Yine oyuna kaçabildik, şükürler olsun. Stokta videolarım var Allah'tan arkadaşlar. Hafta içi, hatta bazı hafta sonları e, hiç fırsatım olmuyor. Mesela bu hafta sonu e, pazar gecesi anca fırsat bulup da bilgisayarın başına oturabildik. E, şimdi en son bu şehire gelmiştik arkadaşlar. Ee, bu ben değilim herhalde ya. Köylüler, evet, benim bu kadar adamım yoktu. Bayağı da oynamayınca bir beş gün falan insan bu şekilde şaşırabiliyor. Ee, şimdi bizi kimse kale almıyordu. Gördünüz arkadaşlar. Biz şuradan bir çıkalım. Ee, Balamir olarak. Ee, çapulculardan kaçan insanlar var. Biz bunlarla savaşa girersek hapı yutarız arkadaşlar. Onun için hiç gereği yok. Ee, gireceğiz ama şu an için değil. Ee, gel oğlum. Hoppala. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bizim kaçarımız pek yok. Bu işten. Ee, Allah sonumuzu hayretsin. Cesaretim varsa on bir kişiye bir kişi abi. Zaten şey yok. Ee, saldırtacağım bir askerim olmadığı için doğal olarak ben saldıracağım ama e, sıkıntılı çünkü bunlar da atlı gördüğüm kadarıyla. Bizim iş yatar arkadaşlar. Olmadı, hile yapacağız. <laughs> Çünkü ikisi olmayaydı belki tekini yerdim de bakın aha da dayıoğulları geldiler. Hoppala. Geçmiş olsun. İyi vurdum. Ne derseniz deyin. Atlı olunca sıkıntı arkadaşlar. Hadi be. Aha da çaktım. Atlara vurmayın oğlum. Bizim at da. Aha da kafaya çıkarttım vallahi. Hadi be. Hoppa anam. Abi şifre şey oldu. Böyle adama çakarlar işte. Şimdi gel gel. Gel oğlum, siz hayırdır lan? Hoppala. Lan oğlum dursana. Kısa kılıç. Oğlum.
Oğlum ne ara bu kadar kalabalıklaştınız la? İyi, bir kişi daha gitti. İyi, sen de vurdum. Of. Çok iyi. Olmadı. Heh. Eyvah eyvah, kaç. Oğlum kime atıyorsunuz lan bu kadar oku? Cık. Ata ata gidip duruyor ya. Doğu. Devam devam. Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Haydi. Hiç alakası olmayan yere gitti ok. Ok bitti arkadaşlar. Artık kılıcımız kanlı olacak da bunlar bizi yer gibi ya. Bir C T R L H daha yapalım biz. Hileye devam. Düştük arkadaşlar. Hadi be. Şu gerizekalının elinden kargıyı alabilsek çok iyi olacak da. Ah. Lan. Şşş. Gelin gelin. Dayı oğlu bizim ata çakıyor ya. Gel lan buraya. Senin ben. Gel gel. Gel lan, kaçma gel. Oğlum erkekçe dövüşün lan. Gel la gel. Oğlum. Gel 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 gel. Oğlum çaksana. Ne oldu? Bizim at yakında bayılır ya. Oho. Oh, çok pis çaktı. Geber. Pislik. Balamir Bozkır haydutunu gebertti dedi arkadaşlar. Ok bitmeyeydi iyiydi. Lan oğlum bir tane çaksana lan. At ölürse biz de ölürüz arkadaşlar. Onun için hemen <laughs> kaçak dövüşe devam. Yani valla kusura kalmayın. Yapacak bir şey yok. Yani. Ee, biraz kaçışa devam. Şu kargılar çok güzel çakıyor atın üstünde arkadaşlar. Hoppa. Dayı sana da geçmiş olsun. Ne oldu lan, kaçıyorsunuz mu? Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Adaletin Ah. Gel gel. Geç kaldım savurmaya. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Hile kullandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tek ekip olaydı sıkıntı yoktu. Oh, ata çakıyor lan. Şerefsize bak ya. Gel oğlum gel. At da koşmuyor. Bizim at neci bir atısa. Atın hızları var arkadaşlar. Hızlı atlar var. İyi çaktım. Ne dersen de. Gel gel kaçma. Şu şekilde iyi savuruyor arkadaşlar. Bak onun atı benimkinden hızlı, görüyorsunuz değil mi? Yakalayamıyorum adamı. He, gel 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 gel. Gel la gel. Atı öldürecek. Şu atı bir bıraksam mı ki ya? Birkaç yerde de at var. Bu atı değiştirmek lazım. Kaçamıyoruz abi. Gel, üstümüz başımız kan oldu ya. Oh, iyi çaktı bu sefer. O bana iyi çaktı. Ben bunu doldurayım. Bazen arkadaşlar öyle bu kargıya hiç güven olmuyor. Belki kılıçla tek atamazsın ama kargıyla güzel bir yere çakarsan tek atmış olursun. Ben de ona vurmadım mı ya? Şurada yazar. Efektlerden gelen hasar azaltma ne la? Dur. Gel oğlum gel. Bu sefer seni, bu sefer olmadı. Bu sefer dedim işte seni yere sereceğim. İn baba şu binekten. Bak benim at ne atı? Yük beygiri. Bu ne? Bak gördün mü? Bozkır savar, savaş atı. Gördünüz değil mi? Bu ne? Zayıf yük beygiri. Yani kazandık arkadaşlar. Bunlar bizim tutsaklarımız. Hmm, bitti diyelim. Bakın şu an mesela yük beygiri. Bizdeki neymiş? Yük beygiri. Binicilik için ne istiyor abi? Hmm, bir şey istiyor mu? Can puanı var. Hız bak otuz dört. Burada başka at yok kıyaslayacağımız. Sıkıntı o. Neyse. Hmm, binek seviyesi sıfır. Yani buna yoldan her geçen herkes biner diyor yani. Mesela ok var. Benim elimdeki okla birebir aynı. Ekstra da bir şey yok ki arkadaş. Bunlar da harbiden çapulcuymuş yani. Bizden çok bir farkları yok bu da yolların. Oğlum bundan sonra yollarda düzgün gezin, tamam mı? Şimdi şu binicilik muhabbeti var ya arkadaşlar. Şu binicilik muhabbetine tam hız, çevik at ne diyormuş bunlar? Manevra kabiliyetini yüzde on artırırmış. Bu neymiş abi? Hücum hasarını yüzde yirmi artırırmış. Senin ne formasyondaki atlas gene Ha, senin otuz becerisi artır. Şöyle yapalım. Biz şu yukarıdan devam edelim arkadaşlar. Başka var mı? Başka bir puanımız görünmüyor. Hemen buradan şuraya bir gidelim biz. Çünkü satacağımız şeyler var arkadaşlar. Ee, bu kim? Bu dayıoğlu kim? Şuralardan birilerini bulur muyuz dedik ama. Neyse bir dur bakayım arkadaşlar. Şundan bir konuşalım. Biraz önce, daha doğrusu daha önceki videolardan ben bir bakmıştım. Buna asker istiyor. Abi askeri ben nereden bulayım? Dayıoğlu. Ee, şimdi arkadaşlar ham bölgesine git. Tutsakların fidyesini al. İki muhafız al falan filan kısmı var. Şimdi biz o elimizdeki tutsakları buradan sattık mesela, tamam mı? Şimdi kente geri dön dedik mesela. Ticaret dedik ya mesela. Şimdi burada satmadan önce şuna da bakmak lazım. Bizdeki ne abi? Eğer olarak Bozkırşı Kürk koşum takımı. Bizim takım daha iyi demektir. Evet arkadaşlar, bunları satacağız mesela, tamam mı? Ne oldu lan? Bizimkinden değiştirmedin değil mi? İyi. Bunları satacağız. Bak değeri de burada yazıyor. Parayı böyle böyle kazanacağız. elli beş otuz bir. Yani gördüğüm kadarıyla bunlar bizden daha fakir arkadaşlar. Öldürdüklerimiz. Bir şu. Ha bak şey yok mesela elimizde. Ha elimize en azından bir zırh yapmış olduk bedavadan. Kafamızdaki şey iyi. Tahıl, bunları yemek için saklayacağız. Üzüm, ok. Bizde de ok var. Bunlarda da ok var. Yalnız bu dursun. Mesela Mount and Blade e, Warband'da sandık da olurdu savaş alanında. Sandıktan gider hemen zulayı doldururdun, devam ederdin. Bunda öyle bir şey var mı? Vallahi bilmiyorum. Şu oku satmayalım da bir dursun. Ham tahta çekici ne yapacağız abi? Paslı bıçak, yük beygiri. Satın. Bize de var aynısı zaten. Şimdi şuradan arkadaşlar ee, bakın üç tane ya. Shift'e basılı tutunca hepsini satar. Ee, özür dilerim. C T R L'ye basınca hepsini satar. Shift'e basılı tutunca on on satar. Tabi bizde onluk hiçbir şey olmadığı için biz Shift'le tık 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 diye hepsini satacağız. Tahıl, et hariç bunları tüketeceğiz. Üzüm de satmıyoruz. Bunların da kalan kısmını satıyoruz. Ve elimize artık bu kadar bir para geçmiş oluyor. Ve arkadaşlar güzel oluyor. Şimdi hemen buradan bir şeye tıklayalım. Ham bölgesine gidelim. dört, şuradan mesela dört yüz asker aldık arkadaşlar. Şimdi hemen nerede? Geri geldik. Şu elemanla bakın bir daha konuşalım. Bana verdiğin ne diyorsun lan? Hepsini mi toplayacağız? Şşş. Konuş bir daha.
Eyvah eyvah. Biz ne yapacağız? Şu görevlere bakalım. Askerleri aldık da elimize kalmasın arkadaşlar. Bakın burada asker, hmm, direkt ticaret kısmına girdiğiniz zaman sizin alamayacaklarınız şu renkte, kırmızı renkte. Zaten binicilik mevzusunda bak altmış altmış bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Şu kısımları alabiliyoruz. Bizim ülke şu yük beygirinden bir aşağısı katır, bir aşağısı deve zaten. Çok da <laughs> üst bir sınıf bir şey kalmamış arkadaşlar. Yani bayağı kötüyüz biz. Neyse, yıpranmış hafif eğri de satıyorduk. O kalmış. Paramızı alıyoruz değil mi? Aldık mı? Vallahi bilmiyorum. Neyse. Ee, şu görevlere bakacaktık biz. Görevler. Ne diyor abi? Çete lideri olan bilmem neye çetesi için adamlara ihtiyacı olacak. Birliğine yağmacı veya haydut almanı. Ardından da onları kendisine devretmesi. Eyvah eyvah. Birliğimizi alacakmışız. yirmi dokuz günümüz kalmış. Yağmacı ya da haydut. Dur bakalım. Çık bakalım abi. Ee, şuradan şöyle. Şu kim? Şu kim abi? Monçuk'un birliği. Monçuk. Biz şöyle hemen yapalım da. Ben Balamir. Sen kimsin? Duymuşsunuz. Duyduk klanınızın adını. Ana, anası olan ulu dişi kurdun on iki oğlundan birinin adını taşıyoruz. Yani şimdi ben bunlar Türk deyince e, Türk olduklarına en büyük delaleti buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ya aman bu neymiş arkadaş, anlıyorum, tamam. Ne? Bana tamam, sen bu konuda da bir bil. Tamam, bunları da ver abi. Ben Aa. <sighs> Tamam, gidelim abi. Şimdi şuradan biz artık kendi halimize yağmacı bulacağız. Artık birliğimizde nerede birlik? Birliğimizde iki tane asker var. Bunlar da böyle yaya manyaklar. Ee, kılıç ustası, paralı asker. Valla bunlar savaşlarda ölür. Çok yaşamazlar arkadaşlar. Çünkü yayalar. Aha da çapulcu var mıydı görevde arkadaşlar? Nereye bastık? Görevler burada. Ne diyordu abi? Yağmacı ya da haydut. Çapulcu buna dahil değil mi? Ayrılıkta sevdaya dahil mi arkadaşlar? Çapulcular şimdi bizi görürse bize saldırır. Yağmacıyı falan ben nerede bulacağım abi? Yağmacı ya da haydut. Çapulcudan ne farkınız var? Daha mı iyisiniz? Hoppala. Arkadaş. İşin yok, çapulcu ara ya.
İşte üç tane asker almışız. Asker dururken çapulcuyla haydudu ne yapacaksın abi? Çete olunca böyle oluyor işte. Aman hiçbir tane de şey olmaz mı ya? Haydut maydut bir şey. Burası neresi? Balık şehri mi? Ne o öyle? Diğer şehre geldik. İyi mi? Böyle ticaret ediyorlar bakın arkadaşlar. Buralarda da görevler falan var. Her yerde bir görev var da bu vallahi çok oldu ya. Akşam oldu. Böyle gezip duracağız mı? Hoppala bala. Başımıza gelen işe bak ya. İşte ben de bu oyunun busunu sevmiyorum arkadaşlar. Şu bak C T R L'e basıyorum şimdi tık. Ne güzel değil mi? Bir daha tık. Çapulcu ile işimiz yok dayı, sen git. Siz yaşayabilirsiniz artık. Mesela şurada, mesela şurada arıyoruz. Arıyoruz yani bakın. Çapulcuyla işimiz olmaz. Yani vallahi kusura kalmayın böyle basıyor gibi oluyor ama gördüğünüz üzere demek ki buralarda gezeymişiz. Siz en son <laughs> bu şeyden çıkardınız yani arkadaşlar. Videodan. Ben olsam ben de çıkarım. Bu ne lan? Dağ taşı gezdik. Tüh, nereye varmışız be? Şuralarda şeyler var diye biliyorum. Ee, haydut mu diyelim? Ne diyelim? Ben denk geliyordum diğer oyunu oynarken kayıtlı sev var ya. Vallahi bir dakika dayı. Burası da dağ tepe arkadaş. Şöyle buraya şehir köy kuruyorsunuz. Ormanda mı haydutlar oluyor? Böyle bir şeyler oluyor herhalde de. Al sana haydut maydut yok. Dağlardan haydutları silmişler. Enteresan. Vallahi kaç dakika oldu daha haydut maydut bulamadık biz ha. Bir şey diyeceğim de olmayacak şimdi arkadaşlar. Biraz da şu coğrafyada arayalım. Dayı bize nasıl bir görev verdin sen ya? Dayı da değil abla. Abla ocağımıza incir ağacı diktin abla. Ya işte ben bunda bu görevlerinden anında çapulcular. Bu görevleri ondan sevmiyorum. Bak Allah'ını seversen görevlere tıkla. Bu dal alanını araştır. Bana ne lan? Klanımızı hadi kuralım. Paramız çoğalıyor. Birliğe adam da alırız. Çeteye bu, bu adam bulmam gerekiyormuş. Kardeşim yok aha. Bak tık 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 basıyorum da yani. Bak çapulcu kaynıyor ortalık. Allah Allah.
Hakikaten yok ya. Oo. Abi. Tövbe tövbe. Vallahi yok. Görmedik arkadaşlar. Hoppala. Böyle bazen yürütüyorum ki. Şurada ne vardı? Çapulcu. Her taraf çapulcu. Bazen böyle şey olmuyor. Ee, oraya iş... Oha. Hemen size bir hile daha gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Oyunu izle, izlediğiniz yere kadar e, tam kaçarken göçerken hile yapacakken Alt F dörde bastım. Süper bir şekilde. Ee, tam savaşa girecekken hile yapacakken kurtulmuş olduk yani. Lan oğlum adamların üstüne üstüne ne işin var gidiyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar ben bu görevi madem öyle daha da sürdürmeyeceğim. Ee, şu an gördüğünüz üzere hiçbir tarafta çok şey yok. Çapulcu harici adam yok. Gerek yok yani. Üç, iki adamımız olur en azından. Çapulcular üzerinden besleniriz, geçiniriz diye düşünüyorum. O gün tam şunu yapacaktım size. Çapulcular üzerinde göstereyim arkadaşlar. Bu arada da kapattık. Saçma sapan bilgisayar ki şey yapmama rağmen, hmm, ayarlarda pencereyi kapatmama rağmen böyle pencereli başlıyor. Neyse hemen şuradan saldırıydı. Ee, arkadaşlar şimdi düşünüyorum, tamam mı? Neydi lan bu? Ne olduğunu şu an hatırlamaya çalışıyorum. Şu an bir durdurayım. Ee, Alt F dört değil. Onu kesinlikle biliyoruz. Altta olmayabilir. Shift miydi? Vallahi. Hmm, Alt F üç diyelim. Yine dörde bastık.